Hamas'a terör örgütü diyen Süleymancıların Vakfı Filistinlilere destek mesajı vermeyi reddetti. Gerçek Hayat'ın haberi yurt içinde ve yurt dışında tepkilere sebep oldu. Araştırmalarımızı sürdürünce daha vahim gerçeklerle karşılaştık. Edinilen bilgilere göre Almanya İçişleri Bakanlığı 17 Ekim'de bütün İslami STK'ları toplantıya çağırdı. Toplantı bitince bütün STK'lar dağılacakken Süleymancılara ait vakıf ortak bildiri yayınlama fikrini ortaya attı. DİTİB ve Milli Görüş'e bağlı İslam Rat bu fikre katılmasa da Alman İçişleri Bakanlığı yetkilileri sanki Süleymancıların bu fikri ortaya atmasını bekliyorlarmış gibi bir anda ortaya hazır bir metin koydular. Metinde mutabık kalınmadığı için toplantı sonuç vermedi. Bir gün sonra Almanya İçişleri Bakanlığı'nın baskılarıyla metin yayınlanıyor. Dayatma sonucu metne imza atmak zorunda kalan DİTİB ve İslam Rat bir gün sonra Almanya Müslümanlar Koordinasyon Konseyi'nde yani KRM'de yeni bir toplantıyla Filistin'e destek çağrısı içeren bir metin hazırlıyor. Süleymancılar bu metne imza atmayı reddediyor ve uzun süredir üyesi oldukları KRM'den ayrılma kararı alıyor. Kısacası Süleymancıların kuru işi kolu Hamas'a terör lekesi bulaştırmayı amaçlayan metni ortaya atıp Türk STK'ları da Alman İçişleri'nin baskılarıyla bu çembere çekiyor. Filistin'e destek mesajı yayınlayan KRM ile yan yana anılmamak için yollarını ayırıyor. Hamas'a terör örgütü diyen Süleymancıların Vakfı Filistinlilere destek mesajı vermeyi reddetti. Gerçek Hayat'ın haberi yurt içinde ve yurt dışında tepkilere sebep oldu. Araştırmalarımızı sürdürünce daha vahim gerçeklerle karşılaştık. Edinilen bilgilere göre Almanya İçişleri Bakanlığı 17 Ekim'de bütün İslami STK'ları toplantıya çağırdı. Toplantı bitince bütün STK'lar dağılacakken Süleymancılara ait vakıf ortak bildiri yayınlama fikri